Bu videomuzda cebirsel ifadeler ve özdeşliklerle ilgili yeni nesil sorular çözmeye çalışacağız. İlk sorumuza bakacak olursak demiş ki bize yandaki şekilde verilen taralı bölge bir pistin alanını göstermektedir. Buna göre bu pistin alanını hesaplayalım demiş. Tabii ki bize buradaki dairelerin alanını hesaplayabilmemiz için alan eşittir pi r kare şeklindeki formülümüzü de vermesi gerekir. Şimdi burada yapmam gereken şey benim pistin alanını bulabilmem için en büyüğünden şu orta bölmeyi çıkarmaktır, değil mi? En büyüğüne baktığımda bunun yarıçapı bakın x artı 2. Küçüğün yarıçapı ise x eksi 2 metreymiş. Şimdi büyüğün alanını diyelim. Büyük alan diyelim şu şekilde. Pi r kareyi kullanacağım. Pi'yi de 3 alacağım. Yani pi diyorum. R x artı 2'nin karesi olacak. Şimdi bunu açacak olursak 3 parantezinde birincinin karesi, birinci ile ikincinin çarpımının 2 katı, ikincinin karesi şeklinde bunu açtığımızı unutmayalım. Daha da düzenlersek, yani 3'ü dağıtırsak şu şekilde bir ifade elde ederiz. Şimdi gelelim küçük olanın alanına. Küçük alan diyoruz. Küçük, küçük bölgenin alanı da yine pi çarpı bu kez r'miz x eksi 2'nin karesiymiş. Buradan tekrar birincinin karesi eksi çarpımlarının 2 katı artı ikincinin karesi. 3'ü dağıtacak olursak 3x kare eksi 12x artı 12 şeklinde bunu buluruz. Yapmam gereken şey büyükten küçüğü çıkarmak. Yalnız çıkarırken dikkat edelim. Şimdi büyük kısmı yazalım, 3x kare artı 12x artı 12 diye bunu yazdım. Şimdi bunu çıkarırken eksiyi dağıtacağım. Yani eksi 3x kare, eksiyi dağıttığım için artı 12x, burada da eksi 12 oldu. Şimdi buradaki ifadelere bakarsak 3x kareler birbirlerini götürdü. 12'ler de birbirlerini götürdü. 12x, 12x daha 24x birim, yani metreymiş pardon, 24x metrekare olacak bizim pistimizin alanı. Burada da bize yanda verilen kurala göre a artı b eksi c ifadesinin özdeşini bulalım demiş. Şimdi burada kural var, arada artı var. Şimdi demek ki bakın artı varsa şu okla tam karşısındaki bu oku bir toplayalım. Topladığım zaman ne oluyor bakın. 3a kare eksi 4a, yanında da artı a kare artı 1 var. Yani toplarsak 4a kare eksi 4a artı 1 elde etmiş oluyoruz. Tabii ki bize sormamış ama belki başka sorularda çıkar. Şöyle bir ifadede 4a kare 2a'nın karesidir. Artı 1 de 1'in karesidir. Burada eksi olduğu için eksi, çarpımların iki katı da ortayı verdiğinden dolayı demek ki bu ifade bunun açılımı. Yani bize sorsaydı eğer bunu yapabilirdik ama bize bunu sormamış. 4a kare eksi 4a artı 1 olacak şekilde mesela şöyle b'yi bulabilirim. Şöyle de a'yı bulabilirim. Şimdi a'ya bakalım.
A ile demek ki 2A kare eksi 2A'yı toplarsam ben 4A kare eksi 4A artı 1 elde edecekmişim. Şimdi o zaman bulalım hadi A'yı. Şimdi burada 4A kare var. Bu eksi gelirse 2A kare 2A kare kalır. Bu da buraya artı 2A diye geçeceğinden dolayı ne olacaktır burası? Eksi 2A olacaktır. Bir de yanında ne var? Artı 1 var. A'yı böyle bulmuş olduk değil mi? Daha sonra gelelim B'ye. B için B ile 3A kare artı A eksi 1'in toplamı 4A kare eksi 4A artı 1 olmalı. 3A kareyi karşıya eksi diye atacak olursak bir tane A kare kalır. Artı A'yı eksi A diye atarsak eksi 5A kalır. Artı 1'i eksi 1 artı 1 diye atarsak artı 2 kalır. B'yi de bu şekilde bulmuş olduk. Gelelim C'ye. Şu kısım yani 5A kare artı A artı 4 ile C'yi topladığım zaman 4A kare eksi 4A artı 1 elde edeceğim. Şimdi bunu karşıya atarsak C için eksi A kare bulmuş olurum. Şunu karşıya eksi 5A kare diye atarsam, bunu da karşıya eksi A diye atarsam eksi 5A olur. Bu da karşıya eksi diye geçerse eksi 3 olur. C'yi de bu şekilde bulduk. Şimdi A ile B'yi toplayacağız. C'yi çıkaracağız. Şöyle kalemimi de değiştireyim. Daha net olsun. Şimdi A ile B'yi toplayalım. Şimdi bununla bunu nasıl topluyoruz? 2A kare, A kare daha 3A kare diye topladım. Sonra eksi 2A, eksi 5A daha, eksi 7A diye topladım. Bunların ikisini topladığım zaman da artı 3 oldu. Şimdi C'yi çıkaracağım ama çıkarırken dikkat edeceğim. Eksiyi dağıtalım. Şimdi eksiyi dağıtırsam bu artı olur. Eksiyi dağıtırsam bu da artı 5A olur. Bu da artı 3 olur. Şimdi buradan bir toplama yapalım artık. 4A kare eksi şu ikisinden 2A artı 6 şeklinde bir sonuç elde ettik burada. Yeni nesil sorularda ufak tefek bilgiler verebilir. Bakın burada olduğu gibi. Burada da vermiş bize. Demiş ki yanda verilen şekilde de gösterildiği gibi bir kenarı verilen karenin köşegeni kenarının kök 2 katına eşittir. Yani A birim A birim A kök 2 birim olacakmış köşegen. Şimdi bunu nasıl kullanacağız bakalım. Yanda verilen M merkezli dairenin, yani buradaki dairenin içinden bir kenar uzunluğu 2A santimetre olan bir kare çıkarılıp atılıyor. Kalan şeklin çevresini bulalım. Şimdi kalan şekil şurada pembeyle taradığım kısım olacak. Şimdi bunun çevresi için ilk etapta dairenin çevresini, daha sonra da karenin çevresini bulup toplamamız gerekecek. Şimdi dairenin çevresini bulalım. İlk önce bunun 2A birimi olduğunu Değil mi? 2A santimetre olduğunu unutmayalım. Burası da 2A santimetre. Şimdi karenin çevresi KÇ diyelim buna. Nedir? 4 tane 2A var. Buradan 8A gelmiş oldu bu kısımdan. Peki dairenin çevresini bilebilmem için benim yarıçapa ihtiyacım var. O zaman bu da şu şekilde yaparsam tam köşegen olduğu için, yani tam köşelerde bakın köşegen oldu. Burası da R. Demek ki bura 2A'sa benim şuradaki çapım, yani karenin köşegeni 2A kök 2 olur. 2'ye bölersek de bir yarıçapı A kök 2 olarak bulmuş oluruz. O zaman dairenin çevresi de 2 pi r idi. 2 tamam. Pi'yi burada 3 olarak vermiş. R'yi de A kök 2 olarak bulduk. Demek ki 6 kök 2 çarpı A şeklinde de dairenin çevresini bulmuş olduk. O zaman taralı bölgenin çevresinde ise dairenin çevresi ile neyi toplayacaktık? Karenin çevresini toplayacaktık. Bu olabilir mesela test çözerken şıklarımıza ya da A'yı başa alarak 6 kök 2 artı 8 şeklinde de yazabilir. Düzenlemelerimizi artık şıklara göre yapacağız ama şurada toplama işlemi yapamıyorum biliyorsunuz. Buradaki sorumuzda ise bakın bir tane A'yı dikdörtgen içine yazmışız ve bunu kök A şeklinde çıkarmışız. Yukarıda verilen ifadeye göre bunların değerlerini bulup farkını alacağız. Bu işlemin sonucunu bulalım demiş bize. Şimdi bulalım hadi. Şimdi ben bunun kökünü alacağım. Yani kök olarak dışarı çıkaracağım ama şimdi acaba bu nedir? Buna bir bakalım. Şimdi 9A neyin karesidir? 3A, 9A kare 3A'nın karesidir. 4 ise 2'nin karesidir. Eksi olduğu için eksi. Acaba 3A eksi 2'nin karesi olabilir mi? Kontrolümü yapmayı ihmal etmiyorum. Birincinin karesi çarpımlarının 2 katı, ikincinin karesi çok güzel. Eksi dedim. Burada da yine aynı mantıkla şu kısma baktığımda 25, 5'in karesi değil mi? Daha sonra eksi var arada. A kare de A'nın karesi. Şimdi bunun karesi midir acaba bu diye bakalım. Birincinin karesi çarpımların iki katı, ikincinin karesi çok güzel. Tabii ki bunlar hala dikdörtgenin içerisinde. Şimdi bunların kökünü alırsam şunlar gider. Ne kalır? 3A eksi 2 kalır. Eksi burada ise yine kare kökünü alacak olursam kareler gider. 5 eksi A kalır. Şimdi buradan değerler verelim. Hadi yani işlemimize devam edelim. Hadi bu eksiği dağıtacağım. Ne oluyor? 3A eksi 2 eksi 5 artı A oluyor. Buradan da 4A eksi 7 şeklindeki özdeşini bulmuş oluyoruz. Buradaki sorumuzda ise demiş ki bize yukarıda bir kenarı 4 birim olan kare şekilde gösterildiği gibi katlandıktan sonra yarıçapı R artı 1 birim olan daire dilimi kesilip çıkarılıyor kalan şeklin alanı. Şimdi kalan şekli çok iyi inceleyelim. Şimdi bakın bunu buraya katlamışım şu şekilde. Daha sonra bu tarafa katlamışım şöyle bir şey. Yani aslında şuraya kabataslak çizecek olursak geriye kalan alan Şöyle bir kareden şu uçları üst üste geldiğinden dolayı şu şekilde kesilip atılıyor. Yani aslında ben bir tane daireyi kesip çıkarmış oluyorum. Öyle değil mi? Şu çeyrek, bu da çeyrek, yarım. Bir yarım da burada toplam bir tam daire çıkar. O halde demek ki karenin alanından ben dairenin alanını çıkarırsam kalan şeklin alanını bulmuş olurum. Şimdi o zaman karenin alanı KA dersem 4 kere 4'ten 16 birim kare olacak alan dediği için. Şimdi peki dairenin alanına baktığım zaman dairenin bir yarıçapı neymiş? R artı 1'miş. O zaman pi çarpı R artı 1'in karesi diyeceğiz. Pi r kare. Yani ne yapıyoruz buradan? Karenin alanından, öyle değil mi? Şu birim kare olacak. Karenin alanından, bu da birim kare. 3 çarpı R artı 1'in karesini çıkaracağız. Şimdi şıklarda bu olabilir. Aslında bulduk artık biz geri kalan alanı. Ama bunu olmazsa ne yaparız? Düzenlemeler yaparız. Mesela 16 eksi 3 parantezinde bu nasıldı? Birincinin karesi çarpımların iki katı şura R artı ikincinin karesi şu R. Tamam, sonra 16 eksiyi dağıtalım. Eksi 3R kare. Sonra eksi 6R eksi 3 şeklinde olur mesela. Biraz daha ileri gidecek olursak 3R kare eksi 6R artı 13 şeklinde bir ifade elde etmiş oluruz. Bu da olabilir. Direkt bunu da verebilir şıklarda. Artık şıklara göre sonucumuzu düzenleyeceğiz.